Yine bir Skoda'yla ve Photon Milestone serisiyle devam ediyoruz. <clears throat> Şimdi abimize ben ampulümüzü değiştirelim dedim. Ya işte şöyle böyle falan. Sonra abimizin ampulü bu taraf pırpır yapıyor. Şöyle belli mi? Çok da belli değil. Isındığında, araç çalıştığında pırpır yapıyordu. Daha önce de pırpır yapanlar hem şeyi, e, sürücüyü hem ampulü patlatabiliyor. Şimdi biz bu tarafı değiştirdik. Şöyle bir ışık alıyor. Bu tarafı açıyorum. Nasıl bir ışık? Gayet güzel. Tek ampul bile, hatta abimiz dedi ki tek ampul yetecek ya dedi. Görüyor musunuz? Heh, pırpır yapmaya başladı. Tam istediğim gibi. Böyle pırpır yapma durumunda kesinlikle bunun değişimini yapın. Yoksa ampulü patlatır, ampulün yanında beyni de patlatır. Küçük hesaplar yapıp sonra büyük dertler çıkartmayın. Şimdi bunun da değişimini, abi videoyu çekebilir misin? Kontağı kapatıp şunun değişimini bir anlatalım. Evet, şimdi bu ampul değişimini herkes soruyor. Basit midir değiştirebilir miyiz? Octavia'larda basit. Şu kapağı yaklaştır abi. Şu kapağı şöyle saat yönünü ters yönünde çevirdiniz. on yönünde de bunu çıkartacaksınız. on iki yönündeyken çevireceksiniz. Sonra ampulü çıkartırken ampul şurada görünüyor herhalde. Şöyle yine aynı, bunu da ampul kapağı yaptığımız uygulama gibi. Saatin yine on iki yönünde bu ampul. on yönüne tutup çevirdik. Bunu çıkarttık. Sonrasında bunu buradan alacağız. Soket zaten direkt çekmelidir. Bunun soketinde burada iki tane pin, burada iki tane de pin var. Onları aynı yöne getirip zaten farklı şekilde takamazsınız. Taktıktan sonra bunu deliğine, merceğin olduğu bölüme deliğine yine on yönünde oturtturduktan sonra oturtturamadık. Şöyle on yönünde oturtturup bunu bu şekilde on yönünde oturtturduk ve aynı şekilde on iki yönüne kadar çevireceğiz. Biraz zorlayabilir. Hem ileriye ittirip şöyle bakalım, oturmuş. Hem ileriye ittirip bastırıp hem de e, saatin on iki yönüne çevirmeniz gerekiyor. Evet, zorladık, gelmiyor. Şöyle kapağı da aynı şekilde on yönünde oturtturup on iki yönünde çevirdik, bu kadar. Hayırlı olsun.